Benim adım Kurtuluş. Size Burger King'den aldığım sülükleri, gücünü ve ne yaptıklarını göstereceğim. Bunun adı Bertie, ateş gücü var. Bunun adı Arakna, ağ gücü var. Bunun adı Juice, elektrik gücü var. Sonra birlik böyle fırlayabilirler. Bu istediği zaman fırlarken böyle oturabilir. Böyle. Bu da havada barar da atabilir çıkmadan önce ama şimdi atamadı. Bu da yana doğru fırlar çünkü yana doğru bakıyor. Arkaya doğru da bazen fırlar. En çok fırlayanı budur. Ay. Hepsini Burger King'den aldım ama bunlar birlikte çıktı. Son bir tane alacağım bir tane var. Adı da Testereniç. Çizgi filminde değişik isimleri de var. Birlikte de fırlayabiliyor bunlar. Bunun ateş gücü var. Ya söylemiştim. Özür dilerim ama tekrar söyledim. Burada da bitiyor. Bay bay.